Kahraman. Kocacığım, bak sana sıcak sıcak çorba yaptım. Hadi, hadi iç birazcık. Geldiğinden beri ağzına iki lokma bir şey koymadım be kocacığım.
İçmeyeceğim Fatoş, canım bir şey istemiyor.
Ah. Kahramancığım. Canım. Oğlanların da alacağı olsun vallahi. Günah keçisi yaptılar seni. Ama bak avukat ne demiş? Tutuklama falan olmayacakmış. Ha?
Olsa keşke de herkes şöyle bir rahat etse.
Herkesten bize ne ya? Bize ne herkesten? Aa. Ayrıca sen yanlış bir şey yapmadın ki. Sen bizi düşündün. Üzülme, bunalıma falan da gireyim deme kocacığım. Bak hamile kadınım ben, ne yaparım sonra? Hadi canım iç şundan birazcık.
Fatoş. Çıksana canım, biraz yalnız kalmak istiyorum ben.
Tamam. Bırakıyorum bunu burada.
Ay açmış şunları da dizeyim.
Saat kaç oldu? Anlaşılan Kahraman Bey bugün de teşrif etmeyecek.
Ah işte.
Sen Fatoş'la konuştun mu hiç?
Konuştum vallahi, dün konuştum. 2 gündür böyle evde ruh gibi dolanıyor dedi. Şeye girmiş. Depresyonlara girmiş.
Ya Allah'ım ya sen bana sabır ver beyefendinin bir depresyonu eksikti çünkü. Ha, dükkanı satma, dükkanı satma diye yırtınmayı biliyor. Ama gelip de bir işin ucundan tutayım diyen yok.
Ay bırak Allah'ını seversen ya. Lafa gelince ortağız. Bütün yük senin üstünde. Ama kabahat sende Raci. Kardeşim de kardeşim, kardeşim de kardeşim diye diye böyle çıkardın tepemize işte. Ne bir şey olsun.
Ya Gülcan'ım ne yapayım? Bu da böyle bir model işte. Ben ne yapayım? Küçüklüğünden beri böyle artık böyle bir uzvum gibi, kamburum gibi oldu çocuk.
Ha bak onu iyi dedin işte. Ya sen olmasan kim tutar kahramanın elinden? Kim iş verir ona Allah'ını seversen ya? Ama kardeşlerin nankör senin. Nankör. Hiçbir gün diyorlar mı hani bizim abimizdir, bizim büyüğümüzdür, bizim yengemizdir. İşte kadir kıymet bilen var Allah'ını seversen.
Ay.
Şu halimize bak.
Ay sen onu bırak da ben var ya ay Raci akşam öyle bir rüya gördüm ki. Böyle var ya sanki gezegenler ters dönmüş. Koca bir alev topu düşün ama dolarlar şeklinde yani. Böyle yana yana üstümüze doğru bir geliyor. Böyle dükkana doğru. Ay benim nefesim bir daraldı. Böyle bir içime öküz bir oturdu. Ah.
Canım Allah rızası için sus ne olur kurban olayım bak yalvarıyorum ya. Ya ne olursun bana acımıyorsan çocuklarımıza acı. Şu şom ağzını birkaç gün kapalı tut kurban olduğum kadın. Bak zaten annem ne beddua ettiyse hayat içimizden geçiyor. Bir gün yüzü göremedik ya. Bak 2 gündür onda ses soluğu çıkmadı.
E küsmüştür size canım. Verdi ayarları da. Ben sana diyeyim birkaç gün ilişme bence.
Ay ben onun gönlünü alırım da. Kahramana canım sıkıldı. Çok üstüne gittik çocuğun ya.
Boş versin.
Ya Gülcanım ben gidip şununla bir konuşayım ya. İçim rahat etmeyecek mi?
Ay kıyamadın yine yani.
Ne yapayım? Ne yapayım tek başına? Aklım kaldı.
İyi tamam.
Zaten öğlene kadar kim gelecek ya? Sen idare edersin burayı.
Ederim.
Ben hemen gelirim. Karım benim.
Hallederim ben.
Hadi.
Ay.
Haydi.
O nasıl bir rüyaydı ya? Ay böyle yana yana geldi dolarlar üstüme üstüme ya.
Gel abi gel. Geç, geç.
Nerede bu?
Nerede olacak? Yatakta. 2 gündür kafasını kaldırmadı ki yataktan. Ruh gibi takılıyor öyle. Ay zorla bunalıma soktunuz kocamı ya.
Allah'ım kızım sanki bizim suçumuzmuş gibi. Allah Allah. Biz ne yaptık ya?
Ay abi ben onu bunu bilmem. Onu bunu bilmem. Konuşuyor musun, ne yapıyorsan yap Allah aşkına. Kendine gelsin artık ya. Ben de karnı burnunda kadınım ya. Ne yapacağımı şaşırdım ben.
Aman aman aman. Fatoş'um sen kurban olayım sen karnına mukayyet ol.
Tamam.
Ben de onu bir konuşayım bakayım baş başa.
Hadi bir konuş bari ya.
Oo, ne olmuş burası böyle ya? Böyle depresyona girersin tabii. Şuraya bak. Bu ne böyle ya? Bu ne böyle ya? Vallahi billahi mağara adamları oksijen yok. Hiçbir şey yok. Işık yok. Güneş yok ya. Püh! Koş! Kalk içtima var. Haydi haydi. Alo.
Ya abi.
Alo. Yeter yaptın kardeşim. Yeter ya.
Ne yapıyorsun ya?
Kalk artık. Hadi.
Ne o ya? Sövüp saydığın yetmedi. Yüzüme tükürmeye mi geldin sen? Hayırdır, ne işin var burada?
Allah Allah. Merak ettik de geldik. Kaç gündür odadan bile çıkmıyormuşsun. Dükkana da uğradığın yok. Merak ettik, kötü mü ettik?
Ne çıkacağım be? Sevenim mi kaldı ki dışarıda?
Yanlış yaptın oğlum. Hata yaptın, kabul edeceksin. Ya o şerefsizlerin parasına tamah etmeyecektin. Bu kadar yani. Ha eyvallah.
Ben de hata yaptım. Kabul ediyorum bir abi olarak. Ben düşünemedim. Yani seni o kadar darda bıraktığımı düşünemedim.
Konu o işte zaten. Sen niye düşünüyorsun beni ya? Anam mısın, babam mısın sen benim ya? Niye beni biri sürekli düşünmek durumunda kalıyor ya?
Allah'ım ne olursun birazcık daha bu çocuğa dayanma gücü ver. Azıcık daha ver çünkü bu elimde kalacak benim. Ya düşünürsün kabahat, düşünmezsin ayrı kabahat. Ne istiyorsun oğlum sen?
Ya kendi yolumu bulayım istiyorum abi. Eşek kadar adam oldum. Kaç yaşındayım hala bilmiyorum. Yolum ne bilmiyorum. Nasıl bulunur bilmiyorum. Allah Allah ya. Niye bulamadım biliyorum ama. Eziyim çünkü ben. Geri zekalıyım ben. Aptalım ben.
Bak bir daha duymayacağım ha bunu. Sen ezik falan değilsin sen bir kere o bir. Aptal hiç değilsin. Geri zekalı zinhar sana yasak ediyorum. Matematikte sınıf birincisiydin lan sen. Ben bıraktım diye bıraktın okulu. Bırakmasaydın. Sen göbek bağı benle mi kesildi? Bırakmasaydın, matematikte kalsaydın ya.
Sıkıldım. Sen gidince okul çok sıkıcı bir yer oldu. Bıraktım ben de.
Hakikaten mi?
Hı.
Lan gel buraya. Gel buraya geberteceğim şimdi. Başımın belası. Koca bela. Barıştık değil mi lan?
Barıştık.
Barıştık tabii, kafanı kıracağım yoksa. Alacağım ayağımın altına. Hadi toparlan artık. Zaten dükkan sinek avlıyor. Kalk gel, belki ayağın uğurlu gelir. Toparlan, üstüne bir şeyler giy. Hadi bekliyorum seni. Bana dayak atarım ha.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.